Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için bir yapı videosuyla karşınızdayım. Şu anda çok saçma bir şey düzelteceğim arkadaşlar. Bunu buradan açıklıyorum. Çok saçma bir şey yani. Arkadaşlar bugün trambolin yapacağız. Bu yapı kapışma yapıların ilk bölümü olacak. Arkadaşlar yapı kapışma yani Build Battle gelmeyecek. Nedeni sorarsanız server açılmıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var serverın, o yüzden gelemeyecek. Onu gelemeyecek yani. Şimdi biz kendi halime dönüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi arkadaşlar trambolin yapacağız. İstediğiniz kadar yapın. Ben küçük mi yapsam? Şu kadar yeter. Şöyle koymadım. İstediğiniz bloğu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu seçtim. İlla bunu seçmek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar sessiz kaldığım için özür dilerim. Ve senin orada ne işin var? Arkadaşlar biliyorsunuz böyle görününce çok kötü oluyor. Bunda bir çözümü var arkadaşlar. Çok saçma bir yani yeşil trambolin mi olur Allah aşkına? Bizim bildiğimiz siyah olur arkadaş. Böyle halıyla kaplıyorsunuz. Siz zıplamaz diye düşünüyorsunuz değil mi şu anda? Bak şimdi nasıl zıplayacak. Hop. Bakın hiç belli olmuyor be. <laughs> Oo, bak sonunda. Arkadaşlar şu merdiven niye şey yaptım diye sorarsanız. Şuradan mı yapsam? Evet. Şuradan yapayım.
Niye getirdim diye sorarsanız bunu yapmak için arkadaşlar. Böyle buraya geliyorsunuz. Şu merdivenleri koyacağım birazdan. Geliyorsunuz. Bilmiyorsunuz burada şey olduğunu. Atlıyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu siz denemelisiniz. Farklı renklerde yünler kullanabilirsiniz. Ben bu renk kullandım arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Acaba yarım blokta oluyor mu lan? Deneyeceğim lan. Ben olmaz diye biliyorum. Olmaz yani, tahta hani yarım bloklar var ya arkadaşlar. Ha. Şimdi neyse olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Slime blokların üstünde yürürken yavaş yürüyor ya. Zıplayarak yürüyün, daha hızlı yürüyor. Zaten bir kere zıplayınca gerisi geliyor zaten. <laughs> Slime blok olduğu için. Evet, şuraya deneyeyim. Arkadaşlar neden küçük gözüküyor diye bakarsanız ben böyle yaptım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz.